Şimdi Türkiye Diyanet Vakfı denildiği zaman birçok görevlimiz bile, birçok hocamız bile Türkiye Diyanet Vakfı ne yapar sorusuna cevap bulmakta zorlanırdı. Ben size söyleyeyim. Türkiye Diyanet Vakfı şu anda 149 ülkeye hizmet götürüyor. Efendim ne gereği var? Yani Türkiye'de fakir mi bitti de dünyaya bunu götürüyorsunuz? Birincisi şu, bağış yapan dostumuz, kardeşimiz diyor ki benim yardımımı Gazze'ye götür diyor mesela. Bugün güncel mesela. Benim yardımım Gazze'ye ulaşması lazım. Peki Türkiye Diyanet Vakfı ne yapacak? Onu Bursa'nın şu mahallesindeki fakire mi verecek? Allah onu yakar. Çünkü o bir vakfiyedir. Şartlı bağıştır. O şartın dışında bir kuruş başka bir yere harcanamaz. Bir bağışçımız diyor ki benim su kuyumu Nijerya'da yap. Şu parayı veriyorum, Nijerya'da su kuyusu aç. Değerli kardeşlerim, Nijerya'ya gittim. %70'i Müslüman olan ülke. Ama Müslüman kardeşlerimiz sefalet içerisinde. Onlar insan. Bu sömürü tezgahının baronları iliklerine kadar sömürmüşler bu insanlar. Yeraltı kaynakları altın, doğalgaz. Ama insanların açlıktan ilikleri çıkmış. Su namına, su namına o omuzlarında taşımış oldukları tencerelerdeki su nedir biliyor musunuz? Gözlerimle gördüm. Yağmuru bekleyen insanlar bir yağmur yağsa da o birikintilerinden su alıp da evime götürsem. Ondan içiyor, ondan yemeğini pişiriyor. Bunlar insan. Bırakın Müslümanlığı. Su kuyusu açtığınız zaman o insanların sevincini bir görmek lazım. Bir hayırseverimize dedim ki lütfen ne olursun bak ben gidiyorum, gel beraber gidelim. Bu hayrı yaptığın yerinde bir gör. Çeşmenin açılışını yaptık. Şimdi gürül gürül sular akıyor. Uludağımızdan su buz gibi abaya su akıyor. O insanlar için cennette yaşanılası bir şey. Cenneti hayal ediyor. Dünyada böyle bir hayalleri yok. Çeşmeden akan suya getirmiş oldukları tekbirleri, gözyaşlarını görüp onların dualarına şahit olmak lazım. Niye orada? Türkiye büyük bir ülke. Türkiye gönüllerin ülkesi, Türkiye beklenen ülke. 114 ülkeden öğrenci getiriyoruz. 1300 tane su kuyusu açtık. İşte bu muhtaç olan yerler. Ramazan öncesinde Balkanlara gittik. Hem orada öğrenci seçimi yapıyoruz, hem oradaki fakir fukaraya bize emanet edilen emanetleri ulaştırmak için gidiyoruz. Makedonya, Kosova, Arnavutluk. En son Arnavutluk'ta çalışmalarımızı yaptık, döneceğiz. Değerli kardeşlerim, yapmış olduğunuz yardımların karşılığını ne olduğunu iyi anlamak adına söylüyorum. Bakın, dedim ki yardımları şehir merkezinde falan dağıtmayalım. Niye? Şehir merkezinde insanlar birbirinden bir şekilde bir haberdar oluyor, yardımlaşıyorlar, bir şeylere ulaşabiliyorlar.
Neyse ama dağın başında çok yoksul olan yerlere mutlaka bu emanetleri götürelim. Epey bir çıktık. O Şar Dağları'nın tepelerinde bir yerlere. Köyde insanlar sizin yollarınızı bekliyor. O gıda paketlerini alırken, ona sarılırken, o dua ederken o insanların durumunu bir görmek lazım. Sonra dönüşte dediler ki şu ileride iki çift var. Yaşlı iki çift. Hocam buraya da bir uğrayalım dedi. Yaşlı insanlar bunlar. Peki uğrayalım. Evet, ıssız bir yerde iki tane yaşlı çift kendi haline yaşıyor. Hediyelerimizi götürdük. Hani vereceğiz, işte nasılsınız, iyi misiniz deyip ayrılacağız. Yaşlı amca yaşını sorduğumuzda 100 yaşının üzerinde. Ama maşallah böyle tın tın yürüyor. Teyzemizin yaşı da ona yakın bir yaşta. Dedi ki illa içeri gireceksiniz. Mutlaka bir kahvemizi için ondan sonra gidin. Bırakmayız dediler. İçeriye girdiğimizde görmüş olduğumuz manzara gerçekten yürekler acısı. Daha düne kadar bizim topraklarımızın içerisinde bunlar bizim kardeşlerimiz. Bunlar bizim batıdaki uç beyimiz, güvenlik güçlerimiz. Daha ötesi yok. Küçük bir oda. İki tane kanepe, ortada hiç sergi yok. Bir soba yanıyor, kapkacak meydanda. İşte bir musluk var, bir tane tüp var, küçük tüp. Ama belli ki yemeklerini kuzine sobanın üzerinde yapıyorlar. Ne yapıyorlarsa. Amca dedi ki, bugün dedi sizin buraya gelişinizden çok mutlu oldum. Ama bir taraftan gözleri yaşarıyor böyle. Gözyaşları içinde. Elleri böyle dua ediyor. Dedi yanlış anlamayın. Getirmiş olduğunuz hediyelerden dolayı bunu söylemiyorum. Bugüne kadar biz hayatımızı bir şekilde idame ettirdik. Bundan sonra da aç ölmeyiz. Şuradan dedi otlardan, şunlardan, bunlardan iaşemizi bir şekilde temin etmeye çalışıyoruz. Bazen bizi bilen eşimiz, dostumuz da geliyor. Onlar yardım ediyorlar. Bugüne kadar yaşadık. Ama bir şey beni çok mutlu etti. Biliyor musunuz dedi. Sizin bu gelişinizi biz yıllardan beri hasretle bekliyorduk. Türkler bizi niye unuttular? Türkler buradaki Türkleri niye unuttular? Kendisi Arnavut. Türkler buradaki Türkleri niye unuttular? Dedim ki siz Türk müsünüz? E tabi Türküz dedi. Meğerse Balkanlarda evladı Fatiha'nda Türk demek Müslüman demek. Müslümanlar bizim bu Müslümanları niye unuttular? Bizi niye terk ettiler? Ve iki gözü içi çeşme. Teyze son böyle uğurlarken dedi ki bizi unutmayın. Ve bir tek arzum var. O da şu, ölmeden önce Türkiye'yi bir görmek istiyorum. Bize geçmişte sahip çıkan o ecdadın ayak izlerini yerinde temaşa etmek istiyorum. Değerli kardeşlerim, vermiş olduğunuz emanetler beklenen ülke olarak Türkiye, beklenen millet olarak Türk milleti olarak yerlerine böyle ulaştırıldığı zaman gönül köprüleri kuruluyor. Elhamdülillah.